Evet, selamlar değerli snowboard severler. Bugünkü konumuz eğitim. Aslında eğitimsizlik. Genel olarak ülkemizde birçok dalda ve birçok konuda eğitime verilen önemin ne kadar aslında az olduğunu gözlemlemekteyiz. Evet arkadaşlar, eğitimsizlik aslında bu ülkenin bence temel ve genel sorunu. Biz de kendi branşımızda sizlere bugüne kadar yaşadığımız tecrübelere dayanarak eğitimle ilgili bazı hususları paylaşmak, aktarmak istedik. Günümüzde snowboard eğitimiyle ilgili videolara, kitaplara baktığımız zaman ilk karşılaştığımız cümle snowboard'u öğrenirken mutlaka eğitim alındır. Biz akademi olarak yaşadığımız deneyimlere ve gözlemlerimize baktığımızda birçok misafirimizin kendi başına deneme yanılma yoluyla bu konuyu çözebileceğini gözlemliyoruz. Burada atlanılan husus aslında bu misafirlerin öncelikle zaman kaybını çok fazla yaşadıkları, üstelik kendilerine zarar verme riski olduğu gibi başkalarına da zarar verme riskini göz ardı ettiklerini görmekteyiz. Sizlerden en büyük ricamız mutlaka iyi bir eğitim kurumundan ve güvendiğiniz, inandığınız bir eğitmenden eğitim alarak snowboard'a başlamanızdır. İhmal edilen diğer bir husus da şu: kişilerin belirli bir seviyeye kadar öğrendikten sonra artık eğitim almaya ihtiyacı olmadığını düşünmesidir. Evet, en başta da söylediğim gibi eğitim en önemli eksiğimiz. Eğitimsiz olmaz ve aslında eğitimin sonu yok arkadaşlar. Bu nedenle sizlere olan tavsiyemiz mutlaka aralıklı periyotlarda eğitim alarak kendi gelmiş olduğunuz seviyeyi birazcık daha ilerletme yönünde yeni bilgiler edinmek ve onun üstüne kilometre ekleyerek eğitiminize snowboard'a devam etmenizdir. Örneğin akademimizde 8 kademeden oluşan bir eğitim programı söz konusu. Bunun tamamını sindirebilmek imkanlı değil. Aralıklı olarak mutlaka eğitim almak ve snowboard'umuzu daha iyi ve daha bilgili ve daha teknik geliştirmek mümkün olabilir. Biraz daha göreceli konuşmak istersek, Snowboard'un keşfi ve tanışma programı 1 ila 4 saat arasında geçmekte. Basit dönüşe geçiş ise 4 ila 6 saat arasında geçmekte. Buradan sonra artık belirli bir seviyeye gelmiş oluyoruz. Fakat işte asıl merak edilmesi gereken konu bu. Artık tamam öğrendim her şey bitti demeden eğitime ve bu basamaklara sürekli eğitim alarak devam etmeliyiz. En fazla bir hafta ve 10 gün snowboard kilometresinden sonra eğitim almak şarttır. Sizlere kendimden örnek verecek olursam, ben de mesleğimle ilgili özellikle yurt dışında eğitmen eğitimleri almaktayım. Siz değerli snowboard severlere ve şu an bu videoyu izleyen bütün herkese kendi penceremizden eğitimin ne kadar önemli olduğunu anlatmak istedik.